A B ile yollarımızı ayırdık. Dış güçler, saldırı altındayız, ekonomimiz pik yapıyor, Orta Doğu'ya nizam vereceğiz diyen adamlar bir sabah uyandılar ve dediler ki A B'den ayrı bir gelecek düşünmüyoruz. Tek istikametimiz tam üyelik, demokratikleşeceğiz, reform, özgürlük, polislerin sokakta insanlara sert davranması içimize sinmiyor. E, hakimler neden tutuksuz yargılamayı öncelemiyorsunuz, neden insanları bu kadar gereksiz yerde tutukluyorsunuz demeye başladılar. Bunları izlerken içimden şu ifadeleri geçirmeye başladım. Vay anasını, şu adamlar iktidara gelse Türkiye'yi ne kadar demokratik bir ülke yaparlar. E, şaka bir yana, tekrar demokrasiyi, özgürlükleri, reformları keşfeden bir A K P ve saray yönetimi var karşımızda ve cevaplamamız, cevaplamamız gereken birçok soru var. Ama bu kadar demokrasiden, özgürlüklerden bahseden bir aktöre Avrupa Birliği ne diyecek? Avrupa Birliği nasıl bir cevap verecek? Ya da şöyle diyelim, Avrupa Birliği de Erdoğan'ı görecek mi? Avrupa Birliği de e, bu demokratikleşme ve özgürleşme hareketlerini tıpkı bizim Zeki Müren'i gördüğümüz gibi onlar da görecek mi ve yanıt verecek mi? Erdoğan'ın ve A K P'nin hala Avrupa Birliği'nde bir karşılığı var mı gibi çok önemli sorular var. Bunu anlayabilmeniz için size çok kısa bir geçmiş vereceğim. Neden Türkiye'ye tam üyelik kapısını açtı Avrupa Birliği? Neden o kapıyı kapattı? Gerçekten Avrupa Birliği hiçbir zaman Türkiye'yi istemiyor muydu? Ya da isteyen aktörlerin öncelikli saikleri nelerdi? Bakın, bir tane Avrupa yok. Avrupa'da farklı güçler, farklı siyasi fraksiyonlar var ve sizi bir Mart tezkeresine götüreceğim. bir Mart tezkeresinin olduğu yıllarda Türkiye'de inanılmaz bir ekonomik kriz vardı. A K P yeni iktidara gelmişti ve iktidara yeni gelmelerine rağmen bir iflas etmiş kasa bulmuşlardı ve daha kötüsü bir Orta Doğu Savaşı başlamıştı. Irak'a ikinci Körfez Savaşı'nı başlatmak isteyen Amerika Birleşik Devletleri Erdoğan'a hiç de reddedemeyeceği bir teklif yaptı. Çok büyük bir bütçe, yanılmıyorsam otuz milyar dolar gibi bir hibe teklif etti. Sınırlarını bana aç, buradan Irak'a saldırayım ve benim yanımda ol. Erdoğan bunu kabul etti. Partisine direktif verdi. O zaman başbakan değildi, Gül başbakandı. Ama ağırlıklı olarak İslamcıların e, vekil olduğu parlamento tablosunda birazcık da tahmin ediyorum Bülent Arınç'ın o zaman oynadığı rollerle bu bir Mart tezkeresi reddedildi. Düşünebiliyor musunuz? İflas etmiş bir Türkiye otuz milyar doları reddetti. Amerika'ya hayır dedi. Bakın bu Avrupa'da şimşekleri çaktı. Schröder ve Chirac zira hem Birleşmiş Milletler'de Fransa, NATO'da Fransa ve Almanya, Bush'a şöyle demişlerdi. Biz Körfez Savaşı'na inanmıyoruz. Biz Saddam'ın bir diktatör olduğuna inanıyoruz ama bu adamın kimyasal silahları olduğuna ikna olmadık, yanında olmayacağız demelerine rağmen İngiltere'nin başını çeken bazı ülkeler, Danimarka gibi, A B D'nin yanında rol aldılar ve Avrupa Birliği bir şok yaşadı. Biz bir dış politika oluşturamıyoruz ve Türkiye'yi hep İngiltere gibi görmüşlerdi. Bir Truva atı, Amerika intereslerini Avrupa Birliği içinde savunacak bir Truva atı ve biz bunlara şans vermeyeceğiz. İkinci bir İngiltere'yi kapımızı açmayacağız demişlerdi ve Türkiye'nin bir aktör olduğunu görmeye başladılar. Hayır diyebilen bir Türkiye'ye Schröder şans vermeliyiz. Eğer bu şansı iyi kullanır, tam üye olurlarsa bir demokrasi kazanmış oluruz. Yok, bu şansı kullanamazlarsa bizim kaybedecek çok fazla bir şeyimiz yok. Bunun üstüne Fransa'yı bir de şöyle ikna etmişti. Bakın, içimizde yaşayan, Fransa ve Almanya'da yaşayan Türklerin impact, etki faktörü hala Ankara ve Türk medyası. Biz Türkiye'yi demokratik bir ülke yaparsak, oradan etkilenecek olan ve içimizde olan ama entegre edemediğimiz Türkleri dolaylı olarak çok güçlü bir şekilde entegre etmiş oluruz gibi birçok gerekçe sundular. Ve Avrupa'daki kamuoyunu döndürebilmek için, Avrupa'daki kamuoyu da Türkiye'nin aleyhindeydi. Çünkü Avrupa Birliği kapısının açılması demek, daha fazla Türk'ün buraya gelmesi demek, daha fazla ucuz iş gücünün buraya gelmesi demek ve Avrupa'daki işçilerin işlerini kaybetmesi ya da daha ucuza çalışmak zorunda kalacakları anlamına gelmekteydi. Avrupa'daki kamuoyunu ikna edebilmesi için Erdoğan'a medyalarının kapılarını açtılar. Çok pozitif bir Erdoğan ve AK Parti tablosu verdiler. Erdoğan o günlerde Sun gibi, Bild gibi bulvar gazetelerine mektup yazdı. Birinci sayfadan Erdoğan'ın mektupları yayınlandı ve kamuoyunu kısmen bir yere getirdiler. Türkiye'yi destekler hale geldi Avrupa kamuoyu. O kadar pozitif bir imaj vardı. Şimdi daha sonra ne oldu? Daha sonra şu oldu. Erdoğan yavaş yavaş ekonomisini bu kartlarla düzeltti. Tam üye olmuş bir Türkiye'ye fonlar yatırım yapmaya başladı. Türkiye rol model ülke olmaya başladı. Türkiye İslamcı bir Erdoğan tarafından yönetildiği için rol model olmadı. Türkiye Müslüman bir toplumuyla Avrupa Birliği istikametinde reformlar yapan ve ilerleyen demokrasinin ve seküler devlet yapılarını geliştiren bir model olduğu için Orta Doğu'da rol model olmaya başlamıştı. Bunu detaylı bir şekilde asistanlarımızla birlikte sahaya inip araştırmış ve bu neticeleri yayınlamıştık. Hatta Dışişleri Bakanlığı'na da göndermiştik. Bakın, sizi değerli yapan şey İslamcı kimliğiniz değil, Avrupa Birliği istikametinde kat ettiğiniz çok olumlu mesafeler. Sakın bu istikametten geriye dönmeyin. Hatta bir Paris gezisinde birebir kırk beş dakikalık randevumuz dört buçuk saate uzamıştı. Dönemin Dışişleri Bakanı Davutoğlu'na bunu anlatmaya çalışmıştım ve Orta Doğu'daki yaptıkları yanlışları izah etmeye çalışmıştım. O konuşmanın şahitleri hala yaşıyor. Çok önemli profesörler, frankofonlar da ağırlıklı olarak. Ama e, çok fazla laf anlatamadık. Orada şunu görmüştük. A K P Avrupa Birliği'ne inanmıyor. Böyle bir gerçeği yok. Bunu kullanıyorlar ama hakeza Avrupa'da iktidarlar değişince, Schröder ve Chirac'ın yerine Merkel ve Sarkozy gelince onlar da ucuz politika yaptılar ve Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkilerini sınırlandıracak olan biziz, bize oy verin, biz privileged partnership, imtiyazlı ortaklık teklif edeceğiz ve Türkiye'ye tam üyelik vermeyeceğiz dediler. Haklılar mıydı? Bugüne bakınca haklı olduklarını görüyorum ama o gün o şans Türkiye'ye tanınmalıydı. Tam üyelik sonuna kadar kapısı açık olmalıydı. Türkiye'deki demokrasi kurumsallaşmalıydı. Bu Avrupa yorumu ayrı bir video yorumu. Orada derine gitmeyeceğim. Çok fazla doluyum bu konuda. Ama Avrupa'daki siyasiler de şurada hata yaptılar. Kapıyı kapatan kendileri olmamalıydı. Neden kapattılar? Çünkü içeride hiçbir proje yapmadan biz bunu durduracağız dediğiniz zaman geniş bir kitleye hitap etmiş ve muhafazakar tabanı kazanmış oluyorsunuz. Avrupa'yı kastediyorum. Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkilerini durduracağınızı vaat ettiğiniz zaman. Bakın, Schröder erken seçime gitmek zorunda kaldı. Sebeplerden bir tanesi Türkiye tam üyelik müzakerelerini başlatma vaadiydi. Avrupa Anayasası reddedildi. Birçok gerekçe vardı ama ilk üçe giren gerekçelerden bir tanesi Hollanda ve Fransa halkı oturup Avrupa Anayasası'nı okumadılar. Türkiye'nin tam üyeliğine hayır diyebilmek için bu enstrümanı kullandılar. Avrupa'da Balkenende o zaman iktidardaydı. Hollanda'da onunla da görüşme yapmıştık. Birebir ziyaret edip konuşmuştuk. Ellerindeki kartlar çok zayıftı, çok zor günler yaşıyorlardı. Kendi iktidarlarını kaybetme opsiyonları ve ihtimalleri vardı. Bu zorluklara rağmen Türkiye'ye bir şans tanımışlardı. Bu tarihi bir şanstı. İslam ve demokrasi bağdaşır mı sorusunun en önemli yanıtı Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileriydi. Erdoğan ve A K P sadece bu ilişkileri gömmediler. İslam ve demokrasi barışır opsiyonunu da gömdüler. Ve Türkiye hiçbir zaman bundan sonra Avrupa Birliği üyesi olamayacak ve bunun tek suçlusu Erdoğan ve A K P değil, Türkiye'deki otoriterleşme trendlerine tam destek veren yüzde elli. Ha diğer yüzde elli çok mu suçsuz? Hayır.
Türkiye'de sekülerler iktidardayken onlar da A B normlarına göre hareket etmediler. Onlar da Kürtlere olmadık mezalemi yaptılar ve bunu meza, zulmü ayakta alkışladılar. Onlar da yirmi sekiz Şubat gibi inanılmaz saçma sapan uygulamalara destek vererek e, A B normlarının dışına çıktılar. Yani Avrupa'da Avrupa'da Türk halkı Avrupa normları ve değerleriyle barışık değildir söylemini dillendirenler kazanmış oldu. Bundan sonra hiçbir zaman Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olamayacak. O kapı tamamen kapandı. Peki karşımızda iki soru var. Bir, Erdoğan neden yine tekrar demokrasi, özgürlükler, insan hakları, hukuk ve Avrupa Birliği demeye başladı? İki, en önemlisi Avrupa Birliği de Erdoğan'ı görecek mi? Yani bu feryatlara kulak e, asıp, dikkate alıp, değer verip, masaya yatırıp, ona randevu verip tekrar müzakereleri başlatacak mı? Bir, Erdoğan'ın amacı tekrar tam üyelik değil. O trenin kaçtığını Erdoğan benden çok daha iyi biliyor. Ben Erdoğan'ı kesinlikle küçümsemem. Ona hakaret eden, işte diplomasız, cahil vesaire diyenlere çok kızıyorum. Erdoğan'ı hafife alanları da çok kızıyorum. Doğrudur, Erdoğan bir entelektüel değil. Kitap okumayan, muhtemelen özet bile okumayan, sadece prompter okuyan bir adam. Ama Erdoğan çekirdekten yetişmiş bir siyasetçi, aklıyla değil içgüdüleriyle siyaset yapan bir adam. Bazı gerçekleri çok geç olsa da görebiliyor. Erdoğan'ın tam üyelik umudunun, planının olmadığını çok iyi biliyoruz. Erdoğan nakite çevirebileceği kadar reform yapacak. Birkaç hamle yapacak, bakacak. Biden ve Avrupa Birliği bunları satın alıyor mu? Satın alıyor mu ne demek? Türkiye'ye ucuz kredi veriyor mu? İşte Fitch, Moody's vesaire Türkiye'nin notunda bazı düzenlemeler yapıyor mu? Bundan sonra Erdoğan'ın dış politikada yapacağı her hamle ideolojik değil, onun bir numaralı ideolojisi İslamcılık değildir, pragmatizmdir, oportunizmdir. Oportunist olarak davranacak ve ben yaptığım hamleleri ne kadar nakite çevirebilirim hesaplarını yapacak. Karşımızda böyle bir aktör var. Sakın buna teknik açıdan, ideolojik açıdan hiç kimse bakmasın. Bu pragmatizmi peki Avrupa Birliği satın alacak mı? Şimdi iflas eden bir ekonomi var. Muhtemelen Erdoğan'a birileri, birilerinden kastım tırnak içinde söylüyorum dış güçler, yani dış yatırımcılar bir proje getirdiler. Şimdi bir düşünün. Erdoğan betonlara paraları yatırmış. Nakit yok. Türkiye çok yüksek faiz oranıyla borçlanıyor. Faiz lobisinden bahsetmesinler, dünyada en yüksek faizle borçlanan birkaç ülkeden biri. Bunun da sebebi Türkiye'de hala kusurlu da olsa bir demokrasi yok. Eskiden kusurlu da olsa bir demokrasi vardı. Hiç kimse Türkiye'de hukukun üstünlüğü olduğunu söylemiyor. Tüm endekslerde, Freedom House endeksinde, basın özgürlüğü endeksinde, gelişmişlik endeksinde, şeffaflık endeksinde, insan hakları endeksinde Türkiye çakılmış durumda. Doların yükselişi hangi hızla yukarıya gidiyorsa buralardaki çakılma da o hızla aşağıya gidiyor. Bu endekslere bakarak, ekonomiye bakarak, enflasyona bakarak burada hukuk yok diyen yatırım şirketleri Türkiye hakkında rating şirketleri bazı puanlar veriyorlar. Şimdi belli puanların altına düştüğünüz zaman hiç kimse, hiçbir fon gelip size yatırım yapamıyor. Şimdi bu fonların ağızlarının suyu akıyor Türkiye'ye yatırım yapmak için. Yatırım derken gelip size iş, istihdam falan sağlamayacaklar. Çöken emlak şirketlerini, inşaat şirketlerini, beton yatırımları, arsaları ya da özelleştirilecek, yok pahasına özelleştirilecek yerleri satın alacaklar. Çünkü Türk lirası o kadar değer kaybetti, onların paraları o kadar değer kazandı ki, ama bunun vuku bulabilmesi için Türkiye'nin belli bir seviyeye gelip belli bazı notları alması gerekiyor. Çünkü fonların anayasaları vardır ve bir ülkeye yatırım yapabilmeleri için bazı notları alabiliyor olmaları gerekir. Bunlar Türkiye ziyaretlerine başladılar. Toplanacak malların listelerini yapmaya başladılar. Türkiye'de size istihdam sağlamayacaklar ama sıcak paraya ihtiyacı olan hükümetin elini kısmen rahatlatacak, işte kuru kısmen aşağıya indirebilecek, piyasadaki para akışını kısmen rahatlatabilecek bu hamlenin de önünü açabilmek için Erdoğan bu yola girmiş durumda. Tekrar A B, tekrar e, demokrasi, hukuk demeye çalışıyor. Başka bir endişesi de şu, gördüğünüz gibi M H P ile yollarının ayrılması an meselesi. Bunun sinyalleri verilmeye başlandı. Saray bundan sonra ne yapacağını çok fazla bilmediği için kendine bir istikamet belirlemek istiyor ve e, içerideki bazı bir takım yapısal reformlarla aslında kendisini de rahatlatmak istiyor. Bir örnek vereceğim. Mesela milletvekili dokunulmazlıklarının tekrar artırılarak geri getirilmesi gündeme gelebilir. Çünkü bu dokunulmazlıklara bundan sonra en çok ihtiyacı olan aktörler gırtlaklarına kadar suça bulaşmış A K P'liler olacak. Hatta yargıdan çok önemli isimlerin ilk seçimde bu dokunulmazlıkları talep ederek A K P listelerinden aday olup milletvekili olmak için yarışabileceklerini tahmin ediyorum, öngörüyorum. Çünkü onlar da feryat etmeye başladılar. Zira karşımızda çok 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 riskli bir süreç var A K P için.
Tekrar aynı soruya dönelim. Avrupa Birliği hangi noktada ve bu sorulara nasıl yanıt verecek? Erdoğan çok büyük bir hata yaptı. Avrupa'yı tehdit edebildiği en önemli kartı göçmenlerdi. Suriyelileri sınıra yığarak, o mermiyi, o barutu kullanarak ve netice alamayarak, tırnak içinde söylüyorum, insan canı üstünden hamle yaptı ve netice alamadı. Avrupa Birliği çok sert, radikal tedbirlerle Yunanistan sınırında bu akını durdurdu ve dedi ki sakın beni tehdit etme, beni tehdit edemeyeceğini sana göstereceğim. Pandemiyi bahane ederek Türkiye'ye bir tane turist yollamadı. Sarkozy de defteri açtı. Demek sen Fransız mallarına ambargo koyuyorsun, ben sana ambargo koymayacağım. Ben sana farklı bir kart masanın üstüne koyacağım. O da Gümrük Birliği'nin iptali dedi ve Avrupa Birliği kapısına giderek Gümrük Birliği'nin Türkiye ile bu anlaşmanın askıya alınması gerektiğini gündeme soktu. Şimdi bunun vuku bulduğunu bir düşünün. Zaten çökme aşamasına gelmiş Türkiye'de ne kur kalır, ne döviz kalır, ne borsa kalır, ne dış politika kalır. Bu hamleyi gerçekleştirirse Avrupa Birliği tüm yatırım fonlarının tüm planları da e, çakılmış olur. Sarkozy'nin yaptığı bu çok önemli hamleye durdurabilmek için o endişeyle, o korkuyla Erdoğan yelkenleri indirdi. Zira ne dese desin, Avrupa Birliği dese tabanı alkışlıyor. Orta Doğu dese alkışlıyor. Çin dese alkışlıyor. Rusya'nın Putin'in ayağına gidiyor. Bir sürü şehit verdikten sonra anlaşma imzalıyor. Kuzey Suriye'den peyderpey çekiliyor, alkışlıyor. Ne yapsa yapsın, ne yaparsa yapsın onu bir yarı tanrı gibi gören, onu gözünde o olmazsa bu ülke batar, hiç kimseye güvenemiyoruz diye gören bir kitle var. İletişim Başkanlığı'nın oluşturduğu ve tüm medya organlarının merkezi bir yapıdan yönetildiği bu yapı, bu halkı, bu okumayan, araştıramayan ve geçmişteki korkularıyla tekrar C H P gelir benim kızımın başörtüsüyle oynar vesaire gibi korkularla e, satın aldığı halka hangi ürünü verse bunu satabiliyor. Yeter ki para olsun, yeter ki ekonomi işlesin, yeter ki onların çocukları öğretmen, polis olabilsin. Bunu finanse edebildiği sürece yoluna devam edebileceğini çok iyi biliyor. Oyunun hiçbir zaman ne olursa olsun yüzde otuzun altına inmeyeceğini çok iyi biliyor. Bundan sonraki yol haritasını buna göre şekillendiriyor. Efendim bu hafta size Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerinin hangi saiklerle ön plana çıktığını, hangi saiklerle Türkiye'ye kapıların açık, açıldığını ve Avrupa Birliği içindeki aktörlerin Türkiye'ye hangi zaviyeden baktığını, Türkiye'nin ya da A K P ve Erdoğan'ın tekrar demokrasi ve Avrupa Birliği demeye başladıktan sonra tekrar bu malın alıcısı olacak mı? Tekrar Erdoğan'a şans tanıyacaklar mıyı yorumlamaya çalıştım.
Erdoğan'ın siyasi olarak, A K P'nin siyasi olarak Avrupa'da randevu alacak kadar kredisi kalmamıştır. İktisadi olarak Türkiye'nin dışarıya bir patlama yapmasın, içeride göç üretmeyen, göçmen üretmeyen, kötü bir iflas yaşamayan ve demokrasiyle birlikte tekrar Batı cephesinde kalan bir aktör olsun diyecek kadar Erdoğan'ın bu feryatlarına kredi tanınıp daha fazlası verilmeyecektir. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.